Canlarım, birazdan İstanbul'dan Adana'ya hareket ediyoruz. Bu akşam manyak bir gösteri olacak. Neyin peşindesin de bu kadar şehri neden dolaşıyorum? Çünkü interaktif olduğu için. Size kendinizi ifade etme şansını veriyorum. Sahnede kendini ifade etmek önemli bir şey. Hayata bakış açınız değişir. Bir de diğer insanların hikayelerini dinlemek güzel. Çünkü yalnız değilsiniz. Yaşadığınız şeyler sadece sizin başınıza gelmiyor. Benzer şeyleri herkes yaşıyor. Bu yalnızlık duygusunu ortadan kaldırır. Onun için şimdi Adana'dayız. Onun için bu akşam love bombing konuşacağız. Bu yüzyılın en büyük olaylarından biri love bombing. Adana ve ondan sonra yirmi üç Haziran Bursa. Bildiğim kadarıyla şu an hiçbir şekilde bilet kalmamış. Dolayısıyla mükemmel interaktif bir gösteri olacak. Şimdi biraz dinlenme zamanı. Kulisteyiz. beş dakika sonra falan gösteri başlıyor. Gösteri öncesinde bir heyecan var tabii ki. Ama o kadar çok gösteri yaptım ki şu an tek istediğim hikayelerimi paylaşmak ve sizi dinlemek. Adana daha yüksek, ver coşkuyu.